Evet arkadaşlar, Lübnan'da Jeita mağarasına geldik. Burak diye bir arkadaş var. Bugünkü rehberimiz. Normalde girişte kameraları alıyorlar. <laughs> Bayağı havalı oldu yeni olmama rağmen. Bu arkadaş YouTuber. İçeride çekim yapacak, sizin de reklamınızı yapacak dedi. O yüzden bana kamera çekmeme izin verdiler. Ben de sizinle paylaşıyorum. Evet Burak kardeşim, bugünkü rehberimiz Burak kardeşim.
Merhabalar, nasılsınız?
Bakayım.
Şimdi, okey.
Görüntü biraz ışıktan. Kısa bir bilgi alalım sizden burası hakkında.
Tabii şu an Jeita mağaralarındayız. Jeita Grotto, dubleks iki mağaradan oluşuyor. Altlı ve üstü olarak. Üst katını yaya olarak geziyoruz. Alt katı ise sular içinde olduğu için elektrikli motorlu teknelerle gezeceğiz. Tamamen doğal sarkıt ve dikitlerden oluşan iki mağara göreceğiz, dubleks. Fakat enteresan olan tabii biliyorsunuz mağaraların genelde hikayesi hayvanları takip ederek buluyoruz mağaraların çoğunu. Burası da yine William Thompson tarafından avlanırken şans eseri bulunan noktalardan bir tanesi. Totalde uzunluğu 6800 metre. Fakat biz üst mağaranın sadece 750 metresini görebiliyoruz. Alt mağarayı ise sular içinde olduğu için tekneyle gezeceğiz. Burada zaten baktığımızda mağaranın ufak bir haritasını görebiliyoruz. Üst mağara ve alt mağara olarak. Alt mağaranın da sular içinde olduğu görülüyor. Sarkıt ve dikitlerden oluşan dünyadaki en büyük mağaralardan bir tanesi. Tamamen doğal ve 3,5 milyon yıl öncesinden oluşumunun başladığı tahmin ediliyor.
Tamam.
Okey.
Devam edelim.
Tamam.
Burak kardeşimin bilgilerini de sonradan paylaşacağım. Geldiğinde gezmek isteyen olursa öncesinden randevu yapabilir. Burada kalacağı günler için.
No me apunté porque no venía con
Evet.
Sí, sí.
Şimdi şurada da yine sarkıtlardan bir tanesinin waterjet'le içini göstermek amacıyla kesmişler. Bunun da tahmini yaşının 12.800 olduğu tahmin ediliyor.
Peki bu mağaranın ne kadar sürede oluştuğuna dair bir bilgi verdik mi?
3,5 milyon yıl önce oluşumuna başlandığı tahmin ediliyor. Tabii bu şimdi şu mesela şurada gördüğümüz dikit. Bu tamamen suyun akışıyla alakalı olarak, yani buraya düşen damla, atıyorum mesela 10 saniyede bir damla alıyorsa veya her 4 saniyede 2 damla düşüyorsa üstüne, onun oluşma süresi diğerlerine göre suyun hızıyla alakalı.
Evet. Ha, çünkü bu kireçlenmeyle yükseldiği için damlama daha hızlı oluşuyor.
Tabii, tabii. Yani bu
Aşağıdan yükselen kireçin birikimiyle yükseldiği için çok daha uzun sürüyor.
tabii. Yani eğer hızlı düşüyorsa üzerine 25 senede bir santim atıyor mesela.
Mantık olarak.
Eğer 8 saniyede bir düşüyorsa o süre 30'a çıkıyor. Bu tamamen sudan sonra kalan tortunun bıraktığı bir oluşum. Kireç, evet, kireç taşı, limestone dediğimiz.
Kireçlenme gibi bir şey, evet. Yerde biriktikçe yukarı doğru çıkıyor, evet.
Tabii. Karşıda gördüğünüz sarkıt ise sarkıt ve dikitlerden oluşan bilinen dünyadaki en uzunu.
Aa, orası çok
Çünkü 8,5 metre uzunluğunda bu. Bağımsız olarak en büyük sarkıt olarak biliniyor.
çok güzel ve enteresan. Şu karşısı da çok enteresan.
Burada 4 farklı ışık kullanılıyor. Bunların filtreli özel ışıklar, çünkü dokuya zarar vermemesi adına. Beyaz, buz mavisi, turuncu ve mavi ışıklar var. Bunların hepsinin yerleştirilmesi tamamen size bu açıyı, daha doğrusu bu 3D dediğimiz 3 boyutlu görüntüyü verebilmek.
Bir anlamı var. Evet, evet. Ha, özellikle hesaplanarak yerleştirilmiş, evet.
Gelişi güzel yerleştirilmiyor. Tabii tabii tabii.
Şunun oluşumu da çok enteresan.
Evet.
Başını ve kristalleşmiş.
Şimdi bu kısmı mağaranın
Şu içeriği de bir...
%80 oluşum durmuş, %20 devam ediyor. Biraz sonra şu taştan sonra biz insan eliyle açılmış 10 metre bir tünelden geçeceğiz.
Ha.
Orada iş biraz daha değişiyor. Tam tersi, bu sefer o tarafta oluşum %80 devam ediyor. %20 durmuş durumda. Bakın şu mağaradan bahsediyorum, şu geçişten bahsediyorum.
Ha şu, okey.
Evet. Yani şimdi biz buradan aslında şuradan yaya da çıksak, öbür taraftan da çıksak yine bu mağaradan sonra ulaşacağımız noktaya geliyoruz ama işin rengi orada biraz daha değişiyor.
Ha.
Mesela arkamızda da zamanında olan çok büyük bir depremde şuradan kopan bir parça düşmüş buraya.
Ha şu parça o mu?
Tabii bakın şuradan bakarsanız oluşumunu daha net görürsünüz.
Aa çok.
Aşağıdan yukarı doğru oluşmasına imkan yok.
Evet. Aynen.
Şimdi hep tül perde gibi girişten beri böyle oluşuyor. Hani bunun şuradan düştüğü biliniyor. Aşikar zaten yeri orada belli.
Evet, şu karşı yukarıdan
Şimdi burada sonra zaten zemin de ıslanıyor. Biz buradan çıktıktan sonra üzerimize yağmur yağıyor hissini göreceğiz yani.
belli. Ha, buradan itibaren hissediyoruz onu.
Çünkü tabii yerler de zaten ıslanıyor.
Evet arkadaşlar, başta da söylediğim gibi normalde burada çekim yapmak yasak. Burak kardeşimiz YouTuber diye bizim için özel izin aldı.
Sağdaki mantar isminde 26 metre uzunluğunda demir oranı çok yüksek olduğu için bunun rengi ve oluşumu biraz daha farklı.
Evet.
O bir de şurada aynı oluşumdan var. O da yukarı doğru çıkıyor. Bunun evet 26 metre.
Zaten heykel gibi oluşmuş.
Zaten burada artık işin <laughs> rengi değişiyor. Yağmur yağıyor yani.
Burada, evet, burada yağmura girdik. Allah'tan kameramız suya dayanıklı. Enteresan bir oluşum. Evet.
Istiyorum ama nerede güzel çekersen sen söyle. Boydan istiyorum.
İleride de çekebiliriz, dönüşte de çekebiliriz.
Tamam. Tamam, okey.
Burası da Pamukkale'deki travertenlerin benzeri. Yalnız kireç yerine demir oranının çok yüksek olması dolayısıyla rengi bu. Aynı zamanda sıcak su değil, soğuk su kaynağı oldu.
Evet.
Konuşmanın devam ediyor yüzyıllardır.
Evet, dediğim gibi buranın da reklamını yapmak şartıyla çekime izin verdiler. Ha evet, buradan gidişi de zaten Pamukkale tarzı gibi, evet.
Evet. Buraya bakarsanız da geçerken şimdi oradan bir akıntı oluşmuş.
Evet, şimdi birinci mağaradan çıktık. Girişi böyle dışarıdan çekmeyi unutmuştum. Traktörle buraya kadar getiriyorlar. İkinci mağaraya da yürüyerek iniyoruz.
Bu arada azgın bir ırmak var aşağıda. Bu bizim bu mağarada görmediğimiz aynı mağarayı arka taraftan akıp aşağıya etraftaki dağların beslediği bir su kaynağı varmış. O da çok enteresan. Ve oradan 1 milyon kişinin su ihtiyacı karşılanabiliyormuş. Yani Lübnan'ın nüfusu 5 küsür milyon. 5 kişide birinin su ihtiyacı sadece o kaynaktan karşılanabiliyor. O da enteresan, güzel bir şey. Lübnan'ın yüz ölçümü Konya'dan daha küçük. 5-5,5 milyon nüfusa sahip. 5 şehirden oluşuyor. Başkenti de Beyrut. Evet, sanırım mağaranın alt katının girişi de buradan.
Arkadaşlar mağaraya girmeden kahve içmek ister misiniz?
İçelim bir kahve, evet.
Kahve içmek isterseniz.
Mağara girişi burası değil mi?
Girişi burası.
Tamam.
Bu da şey, Kronos, zaman tanrısı. Daha doğrusu kronometre ismini veren Yunan mitolojisindeki tanrı.
Evet, bunun adı da Kronos, zaman tanrısıymış. Dünyada kronometreye ismini veren, yani kronometrenin ismi buradan geliyor. Zaman tanrısı, Kron tanrısı. Enteresan. Evet, buradan da ikinci mağaraya gidiyoruz. Bu dünyada Fenikelilerin gittiği yerler. Üzerinde gemileri görüyorsunuz.
Bu gemi Fenikelilerin gemisi. Fenikelilerin logosu da kafada gördüğünüz gibi öküzbaşı. Hello. Thank you.
Burada da demiştim ya Mustafa Bey dalış yapıyoruz diye.
Ha, burası mı orası?
Burada evet, dalış yapılabiliyor burada da. Belli zaman.
انت أعطي خبر للإدارة.
Thank you bro. Burası normalde yağmur çok yağdığı zaman
Thank you. Television Turkey.
You welcome. Turkish TV.
Yes.
Okay, you welcome.
Thank you.
Right.
Hello. Thank you.
Buraya kadar geliyorsun.
Burası birazcık daha karanlık öbür tarafa göre.
Bir hafta önce kapalıydı mesela.
Bu aşağıda dalış da yapılabiliyormuş. Burada can yelekleri. Biraz karanlık, ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Dikkat etmek gerekiyor.
Ben başkasını almayayım, size seninkisi göndereyim şeyle arkadaşlar.
Okey.
Rahat rahat çekin.
Ha tamam, süper.
En öne oturursun abi.
Şey giymeye gerek var mı?
Yok yok.
Ha, düşer müşersek. Evet, burası gemiyle geziliyor. Buraya <clears throat> çok kişi almayacaklar. Rahat çekim yapabilmemiz için.
Buyurun abi, sizi tek çıkartın. Mustafa Bey, sizi tek çıkartın.
Teşekkür ederim. Yeleğe gerek yok, düşmeyiz değil mi?
Yok yok.
Aman.
Ben dışarıda bekleyeyim sizi.
Tamam. Gel. Tamam. Ha gel abi.
O hafif nemlidir ama bir şey olmaz.
Aman gel abi, tamam, önemli değil.
Kafayı falan çarpmayız değil mi bir de?
Yok yok. Bir bura böyle. İşte burası su çıkıyor.
Ha.
Kapanıyor bazen.
Sizin daldığınız su burada yukarıya kadar çıkıp burayı kapatabiliyormuş.
O daha ileride.
Yukarıdan gelen yoğunluğa göre. Açıkta mı dalıyorsunuz siz?
Yok, burada dalıyoruz ileride. Bu teknelerle gidilemiyor oraya. Normalde buranın su seviyesi 7 metre. Fakat şu an bizim bulunduğumuz bölgede 1-1,5 metre arası.
Ha, sığ, okey.
Daha ilerisi daha derin. Oraya da bu tekneler sığmıyor. Biz oraya şimdi göstereceğim, kanolarla gidiyoruz.
Daha özel araçlar.
Daha kanolar var. Şu solda gördüğünüz kanolar var ya, onlarla gidiyoruz.
Ha, şunlarla evet, daha sığ.
Bunlar da.
Daha dar olduğu için evet.
Burası da şarj üniteleri. Burada tekneleri şarj ediyorlar.
Ha, elektrikli aynen.
Bunlar elektrikli motorlu. Evet. Burası aynı zamanda da 1 milyon kişiye içme suyu sağlayan bir tatlı su kaynağı.
Ha evet, onu söylemiştim. Yani yaklaşık Lübnan'ın nüfusunun 5 kişide birinin su ihtiyacını karşılayabiliyor.
Evet.
Müthiş bir rakam. %20. Aa, yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Ay yağmur başladı.
Bunu yönlendiremiyor mu?
Normalde hiç değmez buraya da.
Değil mi? Ha. Aa, burası çok güzel gözüküyor.
Suda gerçi biraz birkaç gün önce yağmur yağdığı için biraz bulanık. Normalde şey gibi, içme suyu gibi.
Daha mı berrak?
Yani taban görünüyor çok net.
Bu gidiş Lübnan'ı herhalde bir 3-4 blok yapmak lazım. Tek seferde her tarafını anlatamayız.
Hatırlarsanız söylemiştim, TRT buraya 4-5 günlüğüne geldi, 27-28 gün kaldık.
Birlikte. Yani.
2 bölüm çıkardı onlar. Ben onu da atacağım size, izlerseniz.
Aha.
Onlar da bayağı orijinal çekim yaptılar. Hep 4K ile bir de biz tabii biz bir de drone falan uçurduk.
Tabii canım, onlar daha profesyonel ve ekipmanları daha farklı tabii ki. Bizim gibi değil. Bizimki
Çok şeydi.
İçeride mi?
Yok, o güvercin kayalıklarının orada Baalbek Tapınaklarında, kayak merkezinde hep drone uçurduk.
Ha.
Onun için de bir dünya izin almanız gerekiyor falan.
Ha, drone uçurmak için de.
Tabii tabii.
Ya dronlar ilk çıktığında çok şey olmuyordu ama o kadar yaygınlaştı ki riskli olmaya başladı.
Aynen.
O yüzden artık her yerde istediğiniz gibi çekemiyorsunuz.
İlk başta böyle şey gibi, bizim Türkiye'de şimdi ben bir ara karavanla falan da gezmeyi de düşündüm de. Türkiye'de eskiden bir karavancı gördüğün zaman çok enteresan geliyordu.
Evet, bu işte pandemide falan çok patladı karavanlar.
Ondan sonra bütün karoseri firmaları bile karavancı oldu.
Bir de şey fiyatı çok patladı.
Şimdi her yerde, bir de her yerden kovuluyorlar şimdi yani tamam.
Evet. Bağlayacak yer.
<laughs> Eski.
Bakın şuna deve boynu diyorlar. İki tane deve sanki hörgücü.
Aa evet, benziyor da. Aynen, aynen.
Onun tam arkasında da Pisa Kulesi dedikleri bir yapı şey var.
Aa, Pisa'ya da gittim.
Taş Pisa'ya benziyor biraz bakın.
Evet, bakayım benziyor mu? Ha evet, aa evet. Pisa'nın biraz fazla yatmışı bu.
Yatmış, evet.
Evet.
Evet, çok güzel.
Şimdi karavancıları Türkiye'de eskiden hani çok ilgi çekerdi. Şimdi her yerden kovuyorlar.
Hmm.
Bir yere duruyor, zabıta kovuyorlar. Geliyor kovuyor.
Aynen aynen. Çünkü karavan sayısı çok arttı.
Artık esnaflar bile kovmaya başladı.
Park yok. Park yok.
Yani bir yerde zabıta kovuyor, bir yerde jandarma kovuyor, bir yerde polis kovuyor, bir yerde esnaf kovuyor falan.
Evet.
Biz biraz geç kaldık Türkiye'de karavan işine herhalde.
Biz buraya kadar gelebiliyoruz bunlarla. Normalde dalış için daha ileri gidiyorsunuz. Buradan devam ettiğinizde 7 kilometre daha gidiyor burası.
Ha, yer daraldığı için.
Yürüyelim mesela dalgıç resimleri vardı.
Evet. O ileride. Ona bununla gidemiyoruz. Kanolar var <clears throat> dar.
Ha, kendileri gidip dalıyorlar.
Onunla giriyoruz. Tabii biz gidiyoruz diyor, dalabiliyorsunuz yani onlarla beraber.
Allah Allah.
Ha, ona ekstra bir şey, aynen.
Tabii ekstra bir ücreti var, onun tarihleri var. O tarihlerde dalabiliyorsunuz ileride. Bundan sonra zaten şey oluyor, 7 kilometreye kadar.
Ha, yer daraldığı için bununla geçemiyoruz.
Evet.
Evet, çok enteresan. Buradan dönüyoruz. Buradan sonra 7 kilometre daha gidilebiliyor. Ama bizim araç biraz geniş olduğu için daha dar ve özel kanoyla gidip orada dalma yapılabiliyor. Ona ama ekstra bir organizasyon ve ücret gerekiyor. Biz buradan önce üstü dolu, üstü aynı buranın üzerinden yürüdük.
Üstü gezdik, evet. Aynen öyle. Biz şu an alttayız. Zaten üstten belli kısımlardan aşağı alt mağara görünüyor.
Tabii biz o kadar görecek kadar yanaşamıyoruz oralar.
Tabii.
Tabii korona.
Yani yukarıdan baktığımızda
O dediğin su buradan da görünmüyor. Arkada bir yerden.
yok yok, o zaten şey kapalı bir kanal yani oluşumların arkasında kalıyor.
Evet, Pisa Kule'nin en çok yatmış hali. Burası da deve hörgücü gibi. Enteresan oluşumlar.
Yok. Normalde burada bu kadar akıntı olmuyor. Yağmur yağmıştı. O yüzden biriken sular akıyor üstümüze. Bura yaz kış hep aynı 16 derece.
Ha, sıcaklığını koruyor devamlı.
Sıcaklığını sürekli aynı tutuyor ve nem oranı %80.
Görünebiliyor muyuz?
Sağlam akıntı var ama tekne çapraz gidiyor.
Sürte sürte gitti zaten.
Akıntı zaten baksanıza belli.
Evet.
مي قوي اليوم ha? Evet.
Evet, devamını dışarıdan çekeriz. Şurayı bittikten sonra kapatayım. Evet, alt mağaramızdan da çıktık. Aracımıza doğru yürüyoruz. Kalıntılar. Evet, nehirin ismi Köpek Nehri. Biraz önce anlattığım suyun çoğaldığı zaman oradan salıyorlar dışarı. Çıkan su Köpek Nehri'nden devam ediyor. Karşısı da arıtma tesisleri. Burada arıtılıp şebekeye bağlanıyor içme suyu olarak, kullanma suyu olarak. Demin tekneyle gezdiğimiz yerden gelen su. Burada kapaklar var. Yağmur yağdığı zaman içerisi doluyor ve şu anda kapağın kapalı hali. Boşaltması bir ay falan sürüyormuş boşalması. Gördüğünüz gibi kapak kapalı hali, bu üzerinden akıyor.